Evet dostlarım, El Patrona Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün Cake DeFi platformundan otuz beş dolar kazanacağız. Bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim. Şimdi nasıl yapıyoruz? Buradan detaylara girdiğimiz zaman dostlar diyor ki elli dolar diyor depozit yatır diyor. Referans koduyla kaydol diyor. elli dolar depozit yatır diyor. Sana otuz dolar bonus verelim diyor. Açık ve net yani. Ondan sonra bu bonus diyor yüz seksen gün boyunca diyor kilitli kalacak diyor. Freezer'da diyor. Bu ekstra üstüne koya koya diyor devam edecek diyor. altı ay kilitli kalıyor dostlar. altı ay sonrasında ee, o bize gelen otuz beş dolar ikiye de katlayabilir coin verdiği için. Freezer ve staking'den ekstra ödüller de geliyor. Yani benim buradan minimum elde edeceğimiz kazanç yani seksen doksan dolar gibi düşünüyorum yani. Burada ismimizi, soy ismimizi, mail adresimizi, pasaportumuzu, Türkiye'mizi, promo kod önemli olan yer burası arkadaşlar. Ben linki vereceğim aşağıda. Yine de e, buraya referans kodunu yazalım. Yazdıktan sonra girişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ee, gördüğünüz gibi benim identity verification yani kimlik bilgilerimizi onaylatmamız lazım. Ben de burada gördüğünüz gibi onaylı. Burada işte bize normal isim, soy isim, adres bilgimizi istiyor. Numaramızı. İkinci kısımda ise arkadaşlar fotoğraflı kimlik doğrulamamızı istiyor. Ayrıca selfie ve adres kanıtı. Bunda ne yapıyoruz arkadaşlar? E-Devlet'e giriyoruz. E-Devlet'e girdikten sonra ikametgah sorgulama diyoruz. O belgeyi indiriyoruz. Kuruma ibraz diyoruz. O belgeyi indiriyoruz. Buraya atıyoruz. Açık, basit ve net arkadaşlar. Şimdi dostlar, ee, bu platform bize otuz beş dolar veriyor. otuz dolar veriyor pardon. Burada Learn kısmı var. Burada DeFi Chain beş dolarlık daha DeFi Chain veriyor bize. Burada öğren kazan yapıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi. Basit yapabilirsiniz. Ee, geldiğimizde dostlarım. Evet bak. Burada bana gelen e, bonuslar ve ödüller görünüyor. Gördüğünüz üzere dostlarım. Ben buradan çekim yaptım. Ee, nerede? Transaction diyoruz. Ee, DeFi diyoruz.
Dash mi diyelim? Dash diyelim. Evet. Ben buraya elli dolarlık Dash gönderdim. elli dolarlık Dash'imi anında çektim arkadaşlar. Anında. elli doları yatırmazsak otuz beş dolara sahip olamıyoruz. Anında çekebiliyoruz. Peki nasıl yüklüyoruz biz bu elli doları? Geldik. Dash attım ben. Siz Litecoin de atabilirsiniz. Dash. Deposit dedik dostlar. Buradaki adresi ne kullanıyorsak artık. Ben Binance kullanıyorum. Ee, şunu bir yenileyelim. Evet, geldik. Adresi buraya yapalım mı? Yapalım beraber. Adresi buraya yapıştırdık. A Dash dedik arkadaşlar. Tutar elli dolarlık, o zaman ne kadar ediyordu? Burada sıfır nokta kırk dokuz falan ediyordu. Ona göre ayarlarsınız artık. Gönderdik. Ardından dostlar burada işte bize verdiği coin D F I, DeFi Chain. Bu yükselebilir. Şu an KuCoin'de listeli. Harika bir borsa zaten bildiğiniz gibi KuCoin. Bizim elimizdeki para altı ay sonra bakın en çok altı doları görmüş bu. altı ay sonra büyük yerlere gelebilir. Büyük kazançlar elde edebiliriz dostlar. Ee, bu videoda bahsetmek istediğim şeyler bu kadar. Kendinize dikkat edin. Yapmayı unutmayın. Bence yapalım. altı ay sonra bize çok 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 güzel bir kazanç olarak bu geri dönecek dostlar. Yerden bulmuşuz gibi sevineceğimiz bir para olacak yani. elli dolara atıyoruz, çekiyoruz anında. Hiç bekletme yok. Attın, anında çektin. Keserse bir elli sent bir dolar fee ücreti keser. Başka da kesmez dostlar. Tamam. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.